Galatasaray'da da bunlar devam ediyor. Tabii transfer
İlk istediği oyuncu kim olur Fatih Hoca'nın?
istediği
Onyekuru mu olur? Hemen bitirir miyim der.
Gedson Fernandes. Bilgiyle söylüyorum.
istiyormuş. Doğru söylüyor.
Nedir peki onun? Kiralık gene değil mi?
Onyekuru belli.
Tabii.
Abi nasıl nasıl alacaksın ki?
Tabii.
Onyekuru konusunda bir kere daha söyleyeyim artık bu ekranlarda Galatasaray'ın Onyekuru çaresizliği diye bir şey olamaz. Onyekuru alınmamalıdır. Kötü oyuncu olduğu için değil.
Sürekli ona
Niye?
Onyekuru'ya Galatasaray gidemez abi. Yeter artık Onyekuru, Onyekuru. Yok mu dünyada başka oyuncuya? Galatasaray gibi bir camianın, kulübün üçüncü kere iyi oyuncu, kötü oyuncu demiyorum. Galatasaray'da iş de yapabilir. Üçüncü kere bu çaresizliğin, hatta bunu dört bile sayabiliriz. Bu çaresizliğin dehlizlerine girme hakkı, şansı yoktur. Yok mu dünyada başka oyuncu? Başka kanat oyuncusu yok mu? Ne Onyekuru'ymuş ya?
Abi Al- Almanya'dan gelen dayım gibi ya. Yani
Gelmeyecek işte. Galatasaray bu değil.
<laughs> her <laughs> bir dönemi var dayımın. O gelir.
Abi Fenerbahçe Beşiktaş'ın da şey neymiş bir aynı oyuncu üç kere kiralamak, burası Galatasaray ya.
O da öyle. Var artık temelli gelsin değil mi? Emekli olsun gelsin değil mi dayıcığım?
Yani emekli olması için de dört buçuk beş milyon euro para var. Şimdi Galatasaray bu yoklukta, herkes yoklukta bu arada. dört buçuk beş milyon euro Onyekuru gibi bir oyuncuya verebilir mi bilmiyorum. Vermemeli bence. Vermemeli ve Onyekuru defteri kapatılması lazım. Yani hocanın bir kıyıdan istediğini tahmin edebiliyorum. Ama eğer bir para ama bir yabancı alınacaksa oradaki tercih dediğin gibi e, bence Gedson, Gedson Fernandes'le ilgili e, hocanın e, çok onu talep ettiğini biliyorum.
Yabancı sayısı da düşüyor hocam artık.
Bir de Gedson Fernandes'in de o talebin üzerine çok oynamak istediğini biliyorum. Galatasaray'da. Çok istiyor Galatasaray'da oynamayı. Ya bunlar bilgi. Yani bilmiyorum ne kadar.
bakalım. Şimdi Fenerbahçe
İşte Galatasaray Onyekuru'da ısrarcı olmasın, yazmayalım şöyle şeyler altına yavrucum ya.
yeter.
Of ya.
Yeter diyorsun.
Yeter, istemiyorum ben Onyekuru'yu, yeter ya. Kötü oyuncu değil.
Bir ara Rodri Rodriguez de öyleydi bir ara. Gitti işte hep gündeme geldi.
Ya Rodriguez'le ilgili o zaman burada yayın yapmıyoruz, sana dedikodu vereyim. Oynuyor mu oynuyor işte Galatasaraylılar böyle uçuyor kaçıyor. Ya baba etme gitme. Dedim ki eğer dedim Galatasaray toplam parasının üzerine iki üç milyon euro koysun bu çocuğu satsın dedim. Büyük başarı dedim. Nitekim sattılar. Sonra Fenerbahçe'ye geldi. Bütün Fenerbahçelilerin çoğu, hep bütün değil, birçok Fenerbahçeli ya işte Galatasaray'da oynuyor. Ya arkadaşım ben bu adamı otuz beş kırk maç canlı seyrettim. Fenerbahçe'nin oyuncusu oyuncusu değil olamayacak görürsünüz dedim. Gençler bir maçta kaçırdığı golle Fenerbahçe Avrupa Kupalarını kaçırdı geçen sene biliyorsun. Bir önceki sene Ersun Hoca zamanında. Dolayısıyla o da paketlendi. Yani kanat oyuncuları konusunda iyiyimdir yani.
Şimdi e, Fenerbahçe'ye geçeceğim. Tabii başkan da bir katıldığı televizyon programında önemli şeyler söylemiş. Özellikle hoca transferi konusunda. Ha, bu arada Lucien Favre ile biz kendisiyle görüşmedik ama temsilcisiyle görüştük. Çok fazla baskı altında çalışmayı seven bir antrenör değil demiş Ali Bey. Favre defteri kapandı. Dalic'le bu sene biz görüşmedik diyor. Ee, pazartesi açıklayacağız demiş başkan. Ee, seçimden sonra muhtemelen şu anda zaten anlaştılar. Hoca belli de. Kulüp açıklayacak pazartesi günü yüksek ihtimalle. Alman mı olur Portekiz mi?
Ben hiç fena ben hiç fena olmayan bir yerden Marco Silva duydum ama tabii Ali Bey bilir.
Hırvat olur.
Portekiz o.
Portekiz'de e, iki bin on sekiz on dokuz sezonunda e, Everton'da çalışmış, on yedi on sekizde çalışmış.
Evet.
E, Cenk'in hocası ama olur mu olmaz mı bilmiyorum yani.
altı yedi milyon euro veremeyiz demiş hocaya.
O yüzden daha profili düşük bir şey lazım.
O paraları veremem.
Hoca bulamama konusunda sıkıntı yaşıyor kulüpler.
Bu, bu, bu şartlarda ihtiyacımızı karşılayacak en iyi hocaya getireceğiz demiş başkan Ali Bey. Yani öyle altı yedi milyon lira verip de yıllık zor yani. Eskiden belki tamamdı ama bu sene son iki üç senedir değil mi Mehmet Ayan?
Öyle bir dünya kalmadı artık. Ekonomi ortada.
Ben o sebepten dolayı Emre Belözoğlu'nun gönderilmesine tamamen karşıydım. Sırf bu sebepten dolayı. Çünkü bir hoca demek sadece behemahal bir hoca demek değil. Etrafıyla alacak iki tane inisiyatif kullanacağı oyuncusuyla nereden baksan ha hu deme yetmiş milyon lira.
Bak demiş ki hem mevcut seneyi hem geleceği dizayn edecek iki üç sene A takım tecrübesi olan
Marco Silva'ya uymuyor mu?
Avrupa'nın en iyi hocalarından biri olarak gösterilecek hocalar var demiş.
Gösterilecek. bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu Marco Silva Sporting, Olympiakos, Hull, Watford, Everton çalıştı.
Jack.
Tek handikap bence iki bin on sekiz on dokuzdan beri, yani beş Aralık iki bin on dokuzdan beri çalışmıyor. Ben Marco Silva'yı duymuştum ama duydum derken hey Fenerbahçe'nin hocası olacak falan demiyorum. Öyle fena olmayan bir kaynaktan duymuştum.
Löw'ün ne kadar var? iki üç A takım. Joachim Löw.
Löw'ün çok az ya. Löw'ün en son Adanaspor olabilir yani, abartarak söylüyorum da en son Adanaspor olabilir yani, abartarak söylüyorum. O nedenle bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu bence şeye uygun.
Marco Silva.
Bence yani ben öyle bir yerden duydum ama böyle güçlü bir şekilde bağıramıyorum. Güçlü bağırsam zaten burada söylerim.
Neticede açıklayacağız dedi Sayın Başkan pazartesi günü. Ee, bakalım neler olacak Fenerbahçe'de de. Tabii ha bu arada Aziz Bey'in listesinden de aldığınız doğruladı. Birkaç ismi açıklayacağız dedi.
O zaman bir Ömer Temelli duymuştum. Ömer Bey mi acaba? Soralım.
Bu akşam da Aziz Bey bir yerde galiba eski yöneticileriyle birlikte
O, o konuyla ilgili iki üç dakikan var mı? Çok, çok güzel muhabbet abi.
yayının bitmesine daha var.
Keşke, yani keşke ekrana fotoğrafı da getirsek. İstanbul Çengelköy'de çok özel bir restoran. Aziz Beylerin de çok sık gittiği. Ya benim saydığım Şekip Mosturoğlu, İlhan Ekşioğlu, e, şey e, eski basketbol şubesinden sorumlu Ozan Bey, Mahmut Uslu, e, Mithat Bey, Sayın e, Mithat Bey yanılmıyorsam vardı.
Ma Ozan Bey.
Aziz Bey, Aziz Bey'in avukatı, e, bayağı resim, Yasemin Hanım galiba vardı, Yasemin Erşili vardı. Bence e, Perşembe günü saat on bir otuzda yapılacak basın toplantısı için maç yemeği gibi bir şey oldu bu.
Burada artık son yani e, son konuş bence o şekilde.
Konuşulacaklar mı şekillendi?
Yani orada artık bir yemek esnasında bence Sayın Aziz Yıldırım çok büyük bir e, karargahı kurmaylarını bir araya getirdi. E, orada bir bence fikir çattılar hep beraber e, ve ben çok bugün Gürcan abi dinledim. Son derece katılıyorum. Ee, öyle çok yumuşak bir şey geçmeyecek. Barkovizyon e, üzerinde e, çalışmalar söz konusu olacak. Basın mensuplarının soru alıp almayacağı belli değil ama basın mensuplarının soru sorma ihtimali var. Dolayısıyla e, süre açısından da herhalde minimum bir buçuk iki saat sürecek bir basın toplantısı bizleri bekliyor. Ama bu akşamki yemek e, biz bu basın toplantısına e, kütür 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 hazırlanıyoruz ve Fenerbahçe sahipsiz değildir.
Hazırlanıyoruz mesajı.
Ali Bey karşısında tabii Aziz Bey çıkmayacak ama biz bu basın toplantısına güldür güldür hazırlanıyoruz e, fotoğrafıdır o. Boğaz kenarındaki restoranda yenen yaklaşık yirmi beş otuz kişinin katıldığı, bütün Fenerbahçe'nin neredeyse eski yöneticilerin katıldığı Aziz Bey'in e, düzenlediği yemek. Çok önemli bir yemektir. Ve e, bir o, o anlamda Ali Bey'in karşısındaki Fenerbahçe muhalefetinin ya da Aziz Bey, Ali Bey'in karşısındaki Fenerbahçe e, tarafının bir güç gösterisidir bu akşamki yemek. Biz buradayız. Kulüp sahipsiz değildir demek o.
Tabii nasıl baktığınla da alakalı ama
Ekrana fotoğraf gelse sen de öyle bakarsın. <laughs>
Sen fotoğrafı öyle okudun.
Evet.
ama Perşembe günü bir ciddi bir şey olacak dediğin gibi.
Bence ciddi bir şey.
Basın toplantısı Aziz Bey.
Ali Koç'un üç yıldır gördüğü en büyük muhalefeti görecek bence Ali Koç. Bugüne kadar gördüğü en büyük muhalefeti görecek.
Bir de demiş ki mesela Ali Bey, orası da önemli. Sen seversin, Serdar sen de. Fenerbahçe'nin seçimlerine bakarsanız Aziz Başkan'ın tek aday olarak girdiği dönemlerde de cumartesi sabahı normalde pazar günü oy verilir. Cumartesi konuşmalar yapılır. Genelde seçimin ilk gününde yönetim kurulları açıklanır. Gidin yirmi sene geriye belki bir iki aday dışında hep son dakikada açıklandı. Dolayısıyla bu bizim camiamızın kültürüne ters bir durum değil. Hatta geçmiş yıllarda çok kez gece yarıları listelerinin değiştiği olmuştur. Bunu yaşayarak gördük. Sağlıklı bir sistem mi? Belki de bazı takımların yaptığı gibi seçime belli bir süre kala adayların yönetim ve diğer kurulların açıklaması ve sabitleştirmesi daha uygun olur diye düşünüyorum. Ama bizim cami